İzleyiciler, aramızda kalmasın programından günaydın. Şarkıyı dinlerken Ali şunu düşündüm. İyi iyi olmaktan, kötü de kötü olmaktan hiç vazgeçmiyor. Uslan artık deli gönül diyorlar ya. Gerçi oradaki uslanmaktan kastı başka ama ben de nedense bunu düşündüm.
Evet.
Kötü hatta daha da kötü oluyor. İyi ise her zaman iyi kalmayı başarıyor. Ben de insanları kişisel olarak bu yaşta, hani derler ya insan ayırma. Ben çok güzel ayırıyorum. Hem de ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle ki iyi insanlar ve kötü insanlar. İşte böyle söyleyesim geldi. Ve günaydın ve bu arada evet, Regaib kandilimiz mübarek olsun.
Evet, günaydın. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Evet. Sevgili yapımcımız Boğaç, sevgili yönetmenimiz Yaşar. Yanlış şarkıyla giriş yaptık bence.
Neden?
Halbuki ekrana baktığın zaman ben olsam kırmızı size çok yakışıyor diye girer.
Evet. Ha tabii. <laughs>
Stüdyodaki elemanlara enerji verirdim.
Evet, kesinlikle doğru söylüyor.
Evet. Enerji verirdim, vermedin ama biz kuliste enerjiyi aldım geldim.
Hazırlarlar. Evet.
Burada paylaşacağız sizlerle.
Evet.
Yine güzel konularımız var. Buyurun, top sizde.
Evet, topu alıyorum ve sana az sonra pas atacağım. Sevgili izleyiciler, Neslim Güngen, Güzellik Merkezi sahibi, mal varlıklarına el konuldu, MASAK incelemesi altında ve yaklaşık 1,5 aydan bu yana da karı koca zor günler geçiriyorlar. Fakat karı koca dedikten sonra dün itibariyle artık onlara çift diyemeyeceğiz. Çünkü Neslim Güngen önceki gün sabaha karşı ihanete uğradım. Eşim beni eskort bir kızla aldattı ve sonra karşıma geçip dedi ki bundan sonra böyle işine gelirse diyerek gözyaşları içinde bir video kaydetti. Dün akşamüstü saatlerinde de evliliğiyle ilgili yeni bir karar aldı. Aslında yeni değil, beklenen bir karar aldı. Önce haberimizi izleyelim.
Sosyal medya fenomeni ve 127 Güzellik Merkezi sahibi Neslim Güngen ve eşi İnanç Güngen'in mal varlıklarına tedbir amaçlı el konulmuştu. Neslim Güngen sosyal medyada kocasını ağlayarak ifşa etmeye devam etti. Kocam hiçbir zaman yanımda olmadı. Gururumu ayaklar altına aldım. Kocam eskorttan çocuk yapmak istiyor.
Neslim Güngen'in ağladığı, yani içinin yandığı, anlattığı videoya, paylaşımlara o kadar çok eleştiri geliyor ki bir kısım diyor ki tamam yanındayız, ihanete uğradın. Hani bu MASAK, araştırma, inceleme, kara para mevzularını şimdilik bir kenara bırakalım ama bir kadının eşi tarafından ihanete uğraması iyi bir şey değil deyip yanında oluyor. Ama çok kesimde şöyle yaklaşıyor. Hadi hadi eski günleri bize unutturma, olayı da kapattırmaya çalışma. O gözyaşları, sahte gözyaşları, Oh olsun diyen bile var. O kadar böyle bir şey vaziyette.
O olsun diyenler arasında rakipleri de var.
<laughs> Tepkiler, rakipleri de var. Çok ilginç. Bakın bu inceleme ve soruşturma, mal varlıklarına el konulma, bu dönemde bunlar aslında bütün fenomenler birbirlerini tutuyordu ve takipçileri de onları tutuyordu. Şimdi herkes Neslim Güngen'e, hatta rakibi Sevim Alan da dahil olmak üzere neler neler yazıyorlar ve ne cevap verdi Neslim Güngen onlara? Şiş yüzü, bayağı şişmiş bir fotoğrafını kullandı ve altına ağlamaktan şişen gözlerime bile reklam prim diyen herkesin, parantez açıyorum burada, Regaip Kandili bugün ama özür dileyerek söylüyorum onun lafı, Allah cezanızı versin, İnşallah başınıza versin, sizin kalbiniz yok, insan değilsiniz diye yazdı ki hedefindeki insanlardan bir tanesi de rakibi, diğer güzellik merkezi sahibi Sevim Alan.
Evet.
Var mı arkadaşlar Sevim Alan'ın herhangi bir paylaşımı? Evet, bir izleyelim Sevim Alan ne demiş?
Diyen var ya, sizin mesajlarınızla dolu. Çok kısa, inanılmaz kısa bir şey söyleyeceğim. Öncelikle ben hayatım boyunca kimsenin üzüntüsünden kendime sevinç çıkarmam, çıkarmamışımdır da bugüne kadar. Ama ilahi adalet diye bir gerçek de her zaman vardır. Her kim ki bir diğerinin hakkını yiyorsa, her kim ki bir diğerinin kötü olmasını istiyorsa, sebepli ya da sebepsiz, sebepli ya da sebepsiz, bakın bu ekmek başka bir şey, iş başka bir şey. Bir diğerinin kötülüğünü isteyemezsin. Sebepli ya da sebepsiz Allah ayağına dolaştırsın deriz her zaman ve bu hep böyle olmuştur. Hiç değişmez. Bizim çok güzel bir sektörümüz var. Sektörümüz biraz prestij kaybetmiş olsa da hiçbir danışanını kaybetmeyen, aksine danışanları çoğalan markalar ve insanlar da var. Bir denetleme geçirdik. Bunu ben de geçirdim. Hiçbir şeyime el konmadı. Denetlendik, denetlenmeye de devam ediyoruz. Her şey de gayet normal gidiyor. Eğer anormal giden bir şeyler varsa mutlaka burada sizlere
Evet, Sevim Alan da Neslim Güngen, rakibi Neslim Güngen'in yaşadığı bu ihanet ve sonrasında üzüldüğü şeye ilahi adalet diyor. Bakın fenomenlerin sözlüğüne yeni bir şey daha eklendi Ali. İlahi adalet.
Valla şimdi cümlenin başı nasıl başlıyor?
Onların bir sözlükleri var ya böyle.
Başkalarından mutsuzluğundan mutluluk, sevinç çıkarmam ama bir cümle ama ile devam ediyorsa ondan öncesini silin atın.
Evet, üzüntüsünden sevinç çıkarmak.
Çöptür ondan öncesi.
Doğru.
Aslında demek istediği şey şuydu. Neslim Güngen'e diyor ki seni Allah'a havale ettim, benim dualarım kabul görür. Bak Allah da sana cezanı verdi.
Verdi işte. Evet.
Aralarında ne var bilmiyorum.
Aralarında rekabetten kaynaklanan sıkıntılar vardı. Daha önce birbirlerine böyle bir laf göndermeler falan da vardı.
Tamam da yani kocasının ihaneti gibi bir şey, ticaretten bahsediyor, rekabetten bahsediyor.
Ama şimdi evet ama bu
Burada bir ihanet söz konusu. Neslim Güngen, evet.
canı yanıyor ya, ondan memnun işte.
Evet. Ve denetim geçirmiş, aklanmış, yoluna devam edilmiş.
Bir de şöyle
Mallarına el konmamış. Demek ki dürüst bir vatandaş vergisini ödüyor. Merak ediyorum ne kadar kazanıyor, ne kadar vergi ödüyor. Bu sene açıklanan en çok vergi verenler arasında hanımefendi var mı? O 75 kişi 75 kişi kendini gizli.
sen bir sor, cevabını alırsın.
Merak ediyorum. Kişisel şirketin vergisi de dahil, kendi gelir vergisi de dahil. Yani bu kadar dürüstse bize karşı, vatandaşlara karşı bunu da açıklar herhalde.
Yani soru sorana çok güzel cevap veriyor.
Evet.
Sen de yakında cevabını alırsın. Murat Ağırel'e böyle bir <laughs> cevap vermişti ve Emrullah.
Vallahi ben çiğ yemedim, karnım ağrımaz, hayatımda tanımam etmem.
Sırada sen varsın. <laughs> Evet.
Açıkladığı beyan üzerine söylüyorum. İşte birçok insana mal varlığına el kondu.
Evet.
Benimki konmadı ama incelendi, konmadı. Böyle bir ayrıcalık tanınmış olabilir. Niye ona ayrıcalık tanındı? Zaten ticaret yapan herkesin hesabını maliye denetler yeri geldiği zaman.
Peki. Evet.
Şimdi gelelim Neslim Güngen'e.
Evet, bir devamı varmış. Devamını da dinleyelim. Devamında ne diyor bakalım.
Şimdi çıkıp hala bu sektörün prestij kaybetmesini sağlayacak konuşmalar yaparak, hala böyle kendinizi acitasyona sokarak, hala insanların size acımasını bekleyerek, yok şöyle mağdurum, yok böyle mağdurum diyerek tribünlere oynamayın. Siz önce devlete o mal varlıklarınıza neden el kondu başkalarının üzerine yaptığınız için evraklarınızı, senetlerinizi, sepetlerinizi, bilmem nelerinizi, bir sürü yolsuzluklarınızı devlet tespit ettiği için siz önce bunların hesabını verin. Daha sonra gerçekten artık bu sektörün prestij kaybetmesine müsaade edecek hareketlerde ve davranışlarda bulunmayın. Çünkü buradan sadece sizler ekmek yemiyorsunuz. Herkes ekmek yiyor. Çıkmışsınız salya sümük sabahtan beri ağlıyorsunuz. Ağlayacağınız hiçbir şey yok. Bir kadının bir mahremi olur, bir kadının bir hayatı olur, bir kadının bir özeli olur. 3 tane 4 tane çocuğunuz var, hala çıkmışsınız. Yok
Bu kısmına katılıyorum.
Şimdi
Yani mahremi olur, özel hayatı olur.
ama onlar da Ali'cim çok özür dilerim de bugüne kadar hangi birinde mahremiyet özel hayat var da şimdi böyle bir noktaya gelince mahremiyet özel hayattan bahsediyor.
Fenomenler gittikçe etki almak için yapabilir.
Yani yatak odalarına kadar gördük, ne mahremiyeti ya?
Fenomenler gittikçe etki almak için, takipçi kasmak için bunu yapabilir. Ben normalini söylüyorum.
Ha, tabii normale.
Normal olması gerekeni.
Ama evet.
Zaten kendisi de onu anlatıyor. Normal olması gerekeni.
Ama yapıyorsunuz, ediyorsunuz diye çoğul kullanıyor. Ortada çoğulluk bir durum yok. Bir kişi var, Neslim Güngen.
Ya adrese teslim.
Yani söyleyebilir Neslim Güngen, bana ne seni kocan aldatmışsa bize ne diyebilir.
Evet. Bir de şöyle bir şey var.
Ne diyor?
Şimdi bir insan ilahi adalet diyorsa artık ilahi adalet dediysen her şeyi, evet, her şeyi yukarıya havale ettin demek.
Arkası yarım varmış bunun.
Arkasından cümlesi Allah ayağına dolandırdı. Kendi hükmünü de veriyor. Peki adrese teslim laflarını dinleyelim. Devam edelim.
Bunu yaptı, yok hala işte eskort. Sen bir kadına eskort diyemezsin öyle bile olsa. Sen kocana, çocuklarının babasına da öyle diyemezsin. Onu bile yapsa. Bu senin mahremin, bu senin özelin, bu seni ilgilendirir. Hala sektörü kirletiyorsunuz. Hala kirletmeye devam ediyorsunuz. Ben her şeyden önce bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadını hayatımda hiç görmedim. Bütün şubelerime mesaj attı o şubelerimin açılış zamanlarında. Yok işte ona söyleyin şöyle, yok işte ona söyleyin böyle, hiç tanımıyorum. Bana ilk attığı mesajda da düşmanıma çok yakınsın, işbirliği yapalım demişti ve ben ters demiştim. Şimdi zaten niyet belli, art niyet belli, nasıl bir niyet olduğu belli. Sonra bir gün telefonum çaldı, yabancı bir numara açtım, işte seni öldüreceğim, asacağım, keseceğim falan, bu kadın bana söylüyor. Ben de ona saydım, dedim ki gel. Eğer öyle bir şey yapabileceksen gel. Böyle tanıdım. Düşünün. İş yapmak ekmek
O gittikçe artıyor cümlelerin dozu.
Ama tekile düştü bu sefer bak.
Tekile düştü.
Sizden tekile o kadın.
Evet, artık direkt. Evet. Yalnız şey konusuna katılıyorum Sevim Alan'ın diğer konuşmalarına katılmasam da. Bir kadına eskort diyemezsin lafına katılıyorum. Şimdi karşı tarafın kim olduğunu bilmiyoruz. Hangi konumda olduğunu bilmiyoruz. O da bir anne babanın evladı, kocası aşık olmuş gitmiş, kendi aralarındaki bir problem. İnşallah çözerler ama çözülecek gibi de değil. Ama bir kadını hem cinsini eskort lafı altında böyle bütün millete ilan etmek ne kadar doğru?
Şimdi eskort değilse eskort dememesi gerekir.
Bir de Sevim
O eskortu niye kullanıyor?
özellikle kullanıyor.
Özellikle kullanıyor. Yani eşim 6 defa beraber olmuş. Neslim'le konuştum dün.
Sayısını da mı tut?
Anlattığından evet 6 defa. Adam öyle söylemiş.
Ha.
6 defa beraber oldum. 200 euro, 2 altının 12, 1200 euro, 36 bin lira para yapıyor. Bunların tüm mal varlığını el konduysa sadece zevki için 36 bin lira harcayacak parayı nereden buluyor?
Kadına mı 36 bin harcamış?
Evet, 200 euro.
Bir seferinde.
Ay bunlar çok çirkin şeyler ya.
6 kez 2, 6, 10, 12 hesap tutuyorum. 36 bin TL yapıyor.
Yani konuştukları mevzuya bak ya.
Demek istediğim şey şu, mevzu bu da.
Ha.
Konuştuğum şey şu, anlatmaya çalıştığım. Tüm mal varlıklarına el konmuş ve nefes alamıyorlarsa maddi olarak demek ki bu bir yerlerde paralar var, eskortlara verecek kadar oradan çukurlardan alınıyor.
Evet.
Demek ki devlet iyi inceleme yapmıyor benim anladığım kadarıyla.
Ali Neslim Güngen'in açıklaması da bana aynı şeyi düşündürttü. Bütün banka hesaplar, paralar onun elinde. Kocam ailemizin, çocuklarımızın parasını eskortla yiyor deyince ben de şey diye düşündüm. Yani hani tek kuruşları yoktu, kıpırdayamıyorlardı.
Tedbir konan yerden para çekemez. Çekememesi lazım.
O zaman kenarda köşede Zula'da mı derler?
İşte kenarda köşede diyor ya mal varlıklarınızı eşinizin, dostunuzun üstüne yapıyorsunuz diyor Sevim Alan.
Ha.
Ben o dünyayı bilmiyorum ama anlattıklarından o dünyayı bildiği anlaşılıyor.
Yapanlar.
Yani evet, evet.
Hepsi birbirini biliyor. Hepsi birbirini biliyor.
Biz 40 kişiyiz, birbirimizi biliriz denir ya.
Birbirimizi de biliriz.
Ama bu ara Sevim Alan'ın konuşmalarından kadını tuttum.
Ali bir de şöyle
Yani <laughs> güzel şeyler söylüyor.
sevdin mi?
Mantıklı, aklı başında tanımıyorum.
Evet.
Aklı başında konuşma yapıyor ama.
Peki Ali,
Eylemleriyle, söylemleriyle, eylemleri bir mi bilmiyorum.
evet.